Merhabalar ablacığım.
Merhabalar.
Özgür Özel Cumhurbaşkanı'na şunu söylüyor abla. Gazze ile ülkenin gündemini değiştiriyorsun. Türkiye'nin asıl gündemi ekonomi diyor. Neler söylemek istersiniz?
Ay ben hiç anlamam öyle şeyden.
Neden anlarsın abla?
Vallahi haberlere de haberlere
Ekonomin nasıl? Gidişatın nasıl? Gidişatın nasıl?
gidişatım iyi. İyi. Alıyorum maaşımı, yiyorum çıtır çıtır. Ay gelsin diye bekliyorum.
Ne kadar alıyorsun abla?
Ay geldi mi alıyorum maaşımı. Yetiyor. Allah bereket versin.
Ne kadar alıyorsun?
15 alıyorum.
15 alıyorsun. Ev kira mı?
15 alıyorum. Yo değil. Kendi evim.
15 lira alan bir kendi evin. Kira olsaydı çıtır çıtır yiyebilir miydin?
Mümkün değil.
Ya yiyemezsin de kendi evimde yiyorum. Onlar da ona göre yürütecekler.
Tek başına geçinmek mümkün değil.
Onlar da ona göre yönetecek işini.
Mümkün değil. Kim geçinebilir ki? 12
Ama bak abla diyor ki ben diyor kendi maaşımı bekliyorum diyor. Çıtır çıtır yiyorum diyor.
Ay geldi mi alıyorum aylığımı, çıtır çıtır yiyorum.
Tek başına evi kira olsa, eşi olmasa, tek bir maaş olsa mümkün değil.
Sizin eşiniz de maaş alıyor mu?
Alıyor, alıyor.
Hem çalışıyor hem
Abla sizin
Alıyorum tabii canım.
alıyor.
gemi yürüyor.
Tabii ki yürüyor.
Evet.
Ama
12 bin lira emekli maaşı alıp evi kira olanlar ne yapsın abla?
vallahi karı koca çalışacaklar. İki kişi çalışacak. Öyle hanım yan gelip
Yaşlanmış, emeklilik demek
Yaşlanmış.
yatmayacak.
ne demek? Yaşlılık demek. Yaşlılara emekli veriyorlar.
Yani ne demek olduğunu duydun mu abla?
İşte yaşlılığını düşüneceksin ama ilerisini düşüneceksin.
Yani ve emekli olunca çalışmamak, ne derler, evde rahat etmek demek oluyor.
Doktora yetmiyor. Paralarımız doktora yetmiyor. Ben ayda 2 kere gidiyorum. 12 milyar verdim geçen gün sadece doktor parası.
Eviniz kendinizin mi hanımefendi?
Kendine.
Kendimin ama bir göz oda.
Kira olsaydı
Mümkün değil. Bir bacağıma iğne vurdular. 80 milyar.
sağlık ücretsiz değil miydi?
Ücretsiz yerlere gidiyoruz. Ne randevu alabiliyoruz, ne doktorlara bakınabiliyoruz. Mecburen özele gidiyoruz. Onlar da yani bir emekli işte biriktiriyoruz, biriktiriyoruz yemeden içmeden. Bir kere de veriyoruz, ikinciye gitmeye kredi çekiyoruz. Bu kadar basit.
Son olarak bir şey daha sorayım hanımefendi. Bu kadın cinayetleri, gençler böyle görüyorsunuz bir savrulma var Türkiye'de. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunu gençlerin biraz birbirlerine olan gösteriş merakı, yemekler, onlar bunlar. Bir de yokluk yetmiyor. Ev kirası 20 milyar olursa 2 kişi çalışsa ne olur? 3 kişi çalışsa ne olur? Bunun doğalgazı, osu, busu. Yani hayat aldı başını gidiyor. Hiç iyi değil.
Abla gibi herkes çıtır çıtır yiyemiyor maaş.
Ay, maalesef.
Vallahi ben çok memnunum. Ben çok memnunum.
Maalesef.
Merhabalar.
Merhabalar.
Özgür Özel Cumhurbaşkanı'na diyor ki sen Gazze ile Türkiye'nin gündemini değiştirmeye çalışıyorsun. Memleketin asıl gündemi ekonomi diyor. Neler söylemek istersin?
Evet. Abi ekonomiyi düzeltmeye lazım. Bir emekli maaşını, asgari ücretini hepsini düzeltmeye lazım. Şu anda yani Türkiye güzel bir yer. İnşallah baştakiler de düzelir. İnşallah iyi olur. Temellimiz o yani. Bak.
İnşallah maşallah öyle oluyor mu ya?
İnşallah maşallah olmuyor. Dua edeceğiz bol bol.
23 senedir.
20 seneden beri dua edeceğiz. İnşallah daha iyi olacak.
Ne için?
Emekliler geçinemiyor.
Geçinemiyor evet. Geçinemedim ben. Emekliler zaten geçinemiyor. Yani durumlar vahim.
Asgari ücretle alanlar da geçinemiyor.
Geçinemiyor abi. Şu anda ay sonu getirmiyoruz.
Ayın sonunu getiremiyorlar.
Ev kiraları oldu şu, asgari ücret oldu bu. Her şey darmadağın. Yani şu anda bitik piyasa. Yani şu abi kadın cinayetine ben diyorum ki idam gelsin.
Bu kadın cinayetlerini nasıl değerlendiriyorsun?
Ben kendi şahsı üzerime Türkiye olarak saygı, sevgiler, Selahattin Armağan adım soyadım. Açık ve net konuşuyorum. Kadın cinayetine bütün şeylere şey gelsin, idam gelsin. İdamı geri getirsin arkadaşlar.
İdamda da çifte standart uygularlarsa, yanlış adamları asarlarsa ne olacak?
Yok asamayacaklar. Suç olanı asacak, asmaları lazım.
Hı.
Onlar cezaevinde hiç beslemeyecek, idam edecek. Dar ağacını asacak. Nasıl idam ettiler yıllar önce birilerini, aynı bu şekilde idam etmeye lazım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Özgür Özel Cumhurbaşkanı'na Gazze ile gündemi değiştiriyorsun eleştirilerinde bulunuyor. Neler söylemek istersiniz?
Yani o aslında yani konuşursam da gerçi ne olacağını ya seçmen olarak da
Siz bir seçmensiniz. Eleştirilerinizi hakaret etmediğiniz müddetçe sıkıntı yok.
ya en son konuşup da hakaret etmeyen de cezaevine girdi. Yani ne ya 10 gün 10 gün bile yani bir gün bile kalması aslında ya benim gündem onlarla ilgilenmiyorum.
10 gün yattı çıktı. Gündeminiz ne sizin mesela?
Yani Cumhurbaşkanı çıkıp sallıyor, sadece sallıyor. Aslında İsrail'le Amerika'yla birlikte hareket ediyor.
Ticaret hala yapıldığı iddia ediliyor İsrail'le.
Ticaret ya ticaret yap ya umrunda değil ki onun.
Gemiler gidiyormuş.
Hani insanların ölmesi.
Ama gitmiyor diyor.
Bazı
İsrail'e kahrolsun diyor. Öte yandan da İsrail'le ticaret devam ediyor.
o şeye karşı kendi milleti Müslüman olduğu için onlara hoş görmek için onlara öyle konuşuyor ama alttan da aslında onların adamı yani.
Sizin asıl gündeminiz ne?
Peki bu Cumhurbaşkanı başbakan olmadan önce Amerika'ya gidip icazet almadı mı? Yani bunları da düşünmek lazım.
Sizin gündeminiz ne kardeş?
Ben ilgilenmiyorum yani siyasi.
Sizin gündeminiz ne? Sizin.
Ne gibi?
Vatandaş olarak.
Ya
Senin ilgilendiren ne?
hiçbir şey ilgilendirmiyor. Çünkü hiçbir şey değişmeyecek. Ya değişen bir şey de olmayacak. Millet öküz olduğu için hiçbir şey değişmeyecek. Özgür Özel de gelse bir şey yapamayacak. Zaten devlet batak altında. Ne yapsın? Özgür Özel değil sen gel ne yapabileceksin hiçbir şey. Ben geleyim ne yapacağım? Hiçbir şey.
Batırdılar diyorsunuz ya.
Ya hem batırdılar hem içte hem dışta da zaten bir yani Amerika'nın mangası bir ülkeyiz. Yani bağımsız bir ülke de değiliz zaten. Yani sonuç bu.
Teşekkür ederim. Merhabalar kardeş.
Merhaba.
Özgür Özel CHP Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı diyor ki sen Gazze ile ülkenin gündemini değiştiriyorsun. Asıl Türkiye'nin sıkıntısı ekonomi diyor.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Durum hiç iyi değil yani. Çok kötü günlerdeyiz.
Yaşam hiç iyi değil. Herkes çok şikayetçi.
Sen niye şikayetçisin kardeşim?
Ben de şikayetçiyim. Allah sonumuzu hayır etsin. Yetmiyor bir şey. Pazara gidiyorsun pahalı, markete gidiyorsun pahalı.
Çoluk çocuk var mı?
Var 18 yaşında oğlum var.
Evlisin.
Çalışmıyor, ben çalışıyorum.
Niye çalışmıyor kardeş?
Çalışmıyor. Ne yapalım?
Sıkıntılı mı?
İşte geziyor, tozuyor öyle. Ne yapalım?
Eşiniz?
Yok.
Evet. Boşandınız, ayrıldınız.
Evet.
Peki nasıl geçiniyorsunuz kardeş?
Ailem var, çalışıyorum.
Aynı zamanda. Ne kadar aylık alıyorsun?
Şükür gene. 7.000 lira alıyorum ben.
7.000 lira.
Hı hı.
Çalıştığın yerden ne kadar alıyorsun?
Günlük 700 alıyorum.
700. Ne kadar yapıyor?
Yetiyor.
İşte 30 gün çalışıyorsan 21.000 lira yapar.
Evet, şükür gene.
Ev kiraydı.
Kendi evim.
Kendi eviniz.
Hı hı.
Kira olsaydı kardeş.
Ay, bilmiyorum artık yani, artık ot girdi kapının önünden. Yani çok kötü durumdayız.
Düzelir mi sence kardeş?
İnşallah düzelir, düzelsin de yani.
Nasıl düzelir mesela? Ne olması lazım düzelmesi için?
İyilik olsun, güzellik olsun. Bak çocukları öldürüyorlar, bayanları öldürüyorlar. Bir yere
Onlara ne diyeceksin gerçi? Bak sen kendin söylüyorsun gerçi de bu kadın cinayetleri falan da. Her gün bir değişik değişik olaylar.
üzülüyorum yani. Evet üzülüyorum. Ben de bir boşanmış bir bayanım.
Korkuyor musun kardeşim?
Korkuyorum tabii, eşim cezaevinde çıksa benim de öyle olacağım. Nereden meçhulum? Çok zor yani.
Niye girdi eşiniz cezaevine?
Bilmiyorum o konuyu. Görüşmüyoruz.
Ondan dolayı da korkuyor musun?
Korkuyorum.
Çıkarsa diye.
Tabii canım, tabii canım. Korkuyorum.
Bu konuda tedbir almadın mı? Savcılığa suç duyurusunda bulunmadın mı?
Zamanında gittik.
Tedbir.
Çok 18 sene oldu ben ayrılalı. Gene korkarım yani.
Ona rağmen korkuyorsun yani.
Evet. Bozuk, ortalık bozuk.
Seni belki sokakta görse tanımaz ama yine korkuyorsun.
Tanımaz ama tabii düşmanlık olur. Yani adamın kini vardır bana.
Ama sen yine tedbirli ol kardeşim.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Gündemi soruyoruz.
Ha?
Nasıl değerlendiriyorsun? Gündemi nasıl değerlendiriyorsun?
Güzel inşallah şükür Allah. Normalden gidiyoruz abi.
He?
Normalden gidiyor.
Normalden nasıl gidiyorsun?
Normalden şükür Allah çalışıyor. Normalden.
Geçinebiliyor musun?
Ha?
Sen nerelisin? Suriyeli misin?
Ben Türkmenim abi.
Türkmen. Nereden geldin?
Ankara'dayım.
Yok, Türkmensin. Irak'tan falan mı geldin?
Yok yok, Ankara'dayım.
Nereden geldin? Ankara'da. Ankara'dan buraya mı geldin?
Evet.
Bursa'ya çalışmaya geldin.
Evet.
Ankara'da iş bulamadın mı ya? Koskoca başkentten.
Orada bizim iş farklı da burada farklı abi.
Allah Allah. Tamam. Teşekkür ederim.
Biz demirciyim. Sağ
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı'na Gazze ile Türkiye'nin gündemini değiştiriyorsun. Ülkenin asıl gündemi ekonomi diyor.
Doğrudur. Doğru.
Neler söylemek istersiniz?
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Yani doğru gündemimiz. Yani insanlar aç susuz gündem değiştiriyorlar.
Sizin gündeminiz ne?
Benim gündemim yani o öyle bir şey yok. Yani ne var işte ekonomi battı, gitti, yok edildi.
Ne var?
Emekli ölüyor, köylü ölüyor, tarladaki ölüyor, çiftçi yok. Bu iş olsun diye. Onlar şeylerini doldurdu.
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Hiç sormayın.
Düşük.
Evet sormayın yani. Sormanız bile yanlış.
Yaş kaç?
65.
Geçinebiliyor musunuz peki?
Nasıl geçiniyor?
Ek iş mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
İşe gidiyorum şimdi.
Şu anda.
Evet görüşürüz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı'na Gazze ile gündemi değiştirdin diyerek eleştiriyor. Neler söylemek istersiniz kardeşim?
Tabii gündem Gazze'yle değişmeyecek. Ya, görünen bir gerçek var. Gazze'de canlarımız yanıyor. Söylenmesi gerekiyor, konuşulması gerekiyor ve buna müdahale edilmesi gerekiyor en kısa zamanda.
Ticaret de yapıldığı söyleniyor. Hala devam etti.
Yani
Hatta dün yine vardı. Belgeler yayınladılar. Hala İsrail'e gemiler gidiyormuş.
tabii yani biz de duyuyoruz bunları ama tabii ki televizyon değil ki tabii.
Doğru bir şey mi kardeşim? Hem İsrail'e lanet edeceksin hem ticaret yapacaksın.
Değil ki. Ya tabii ki yapmayacaksın ticaret zaten bu olmaması gereken bir şey. En başta zaten yanlış. Bunların da söylenmesi gerekiyor.
Yani Özgür Özel şunu söylüyor. Gazze ile sürekli Gazze'yi gündemde tutarak Türkiye'nin asıl sorunu olan ekonomiyi
Ekonomi zaten çok kötü. Zaten konuşulması gereken şu anda Türkiye'nin ekonomisi. Kimse ne simit alacak parası yok. Sokakta geziyor ama ailelerine bir evde üç kişi çalışmadan zaten geçinilemiyor şu anda. Eskiden tek bir kişi çalışıldığı zaman çok rahatlıkla geçinilebiliyordu. Şimdi
özetliyorsunuz ama hala ekonomi iyi diyorlar. İnsanlar geçiniyor falan filan.
hayır, hayır, kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Yani buna kim diyorsa artık çok yanlış ve gerçekten terbiyesizce buluyorum. Çünkü şu anda görünen bir gerçek var. Hayat pahalılığı var. Kimse gidip de evine bir alışveriş yapıp çoluk çocuğunu geçindirecek bir durumda değil. Ha, var mıdır? Tabii ki vardır. Zaten şu anda bizim olan zengin daha çok zengin, fakir daha fakir oldu. Orta direk zaten kalmadı.
Çocuklarınızdan endişeniz var mı?
Tabii ki var. Tabii ki var.
Niye endişeleniyorsunuz kardeşim?
Eğitim olarak endişeliyoruz, hukuk olarak endişeliyoruz. Yani her yaşanan olaylar, yani yarın öbür gün bir savaş çıkacak, bize sıçrayacak mı, sıçramayacak mı?
Yaşanan olaylar.
Onun endişesi var. Çocuklarımızın geleceğinden tabii ki şüpheleniyoruz. Yani düşünüyoruz ve onlara bir iyi bir gelecek bırakmak için gece gündüz çalışıyoruz.
Neden bu sorunlar yaşanıyor? Yani partisinin ambleminde adalet ve kalkınma yazan bir iktidar gelinen noktada insanlar artık acayip bir sosyal bir çürüme var yani.
Evet. Ya şimdi şöyle bir şey var. Bu ülkede yapılanlar tabii ki göz arka edilemez. Yapıldı. Ama şu anda gerçekten ekonomik bir sorun var. Gerçekten var. Yani bu laf olsun diye söylenecek bir durum değil. Ben yolda kaç kişi, ben de esnafım, ben de ticaret yapıyorum. Kaç kişiyle konuşsak herkes aynı şeyden, yani hiç kimse ben iyiyim demiyor.
Esnafsınız bir de.
Tabii ki esnafım ben de. Ticaret yapıyorum, işte araba alıp satıyorum, işte tarla alıp satıyorum ve şu anda hiçbir şey satılmıyor. Şu anda durma noktasında. Herkes parasını faize bırakmış, faizden yararlanmaya çalışıyor. Kimse gidip bir daire, bir ev eskiden alabilirdik. Yani şimdi zaten bir şeye girseler, krediye girseler 60-70 bin liradan aşağı kimse.
Ne demişti Cumhurbaşkanı, hatırlatmak için söylüyorum. Nas demişti. Ben olduğum müddetçe faizler çıkmayacak dedi.
Ya gerçekler var. Bir gerçek var. Bir gerçeği görmezlikten gelemeyiz. Tabii ki düzelmesi gereken çok şey var. Yani ekonomisinden tutun, hayat pahalılığı, ticaret. Yani şu an yani Çok durumlar iyi değil. Ben öyle düşünüyorum. Tabii ki iyi kötü olacak, daha da kötü olacak değil. Tabii ki Türkiye'de yaşıyoruz ve Türkiye bunların altından kalkabilecek bir ülke. Ve bunların altından da mutlaka kalkacak.
Bu politikalarla da kalkılır mı kardeş? Böyle liyakatsiz adımlar atılıyor.
Ya
Yani bir taraftan biraz önce belirttiğim gibi İsrail'e kahrol diyeceksin, sonra ticaret yapmaya devam edeceksin.
şu anda bir ya bu zaten yani böyle bir şey ben böyle kalkınamaz.
Böyle bir politikayla kalkınabilir mi Türkiye?
Tabii ki kalkınamaz ama öncelikle bizim kendi ülkemizde kendi vatandaşlarımızın gelirlerini yükseltmenin peşinde koşmamız gerekirken bu şekilde olacak, zaten olacak bir durum değil. Yani rica ederim.
Teşekkür ederim.
Abi sen biraz önce dedin ya İsrail'le anlaşmalar yapıyor, mal alışverişi. Abi büyük devletler kendilerini geliştirmek için düşmanı olsa bile anlaşma yapmaları zorundalar. Anlaşma yapmazlarsa gayri safi yurt içi hasılamız düşer ve böylece daha çok gerileriz. Ondan dolayısıyla ben Türkiye'nin İsrail'le tutumunu gerçekten beğeniyorum. Böyle devam etmesini isterim. Ben baştakini beğenmiyorum. Ben kendi ülkemi seviyorum ve bu ülke için canımı feda etmeye
Haklısın ama şimdi ben onu söylemek istemedim. Şunu söylüyorum. Yani İsrail'e lanet edeceksin, ticaret yapmaya devam edeceksin.
Abi ben aynen sözünün arkasında durması lazım bir.
Gördün mü? Bence de. Onu demek istiyorum.
Yani
Yoksa yani devlet yöneten bir cumhurbaşkanı ağzından çıkanı kulakları duyduğu zaman daha dikkatli davranır, daha dikkatli hareketler eder.
abi
Ülkenin refahını, ekonomisini, gençlerini, eğitimini düşünür.
ben zaten kendim bir konuşmacıyım. Nasıl konuşacağımı gayet de iyi biliyorum. Teşekkürler abi yine de. Yani devleti temsil eden insanların bu tür bir duruma düşmesi gerçekten beni çok üzüyor ve kahrediyor. Yani bizim geleceğimizi düşünmeyip kendi çıkarları için bunları yapmaları gerçekten çok kötü oluyor. Yani kendilerini düşünüyorlarsa ben geleceğimi düşünemiyorum abi.
Sen düşünüyor musun geleceğini?
Yani yarınımı bile düşünemiyorum abi.
Çok kötü. Okuyorsun.
Okuyorum.
Ortaokula mı gidiyorsun?
Yok abi liseye gidiyorum da.
Liseye gidiyorsun. Bitirince üniversiteye gideceksin.
Abi bitirince ne yapacağım bilmiyorum. Hastaneleri görüyorsun. Sağlık okuyorum abi. İti, kopu, serserisi hepsi dolmuş abi. Yani yarının biri de 10 saniye sonra abi delinin biri çıksa yani saplasa bana ne yapacağım ben? Yani herkes belinde emanet taşıyor artık yani. Silahlanma Amerika'dan bana göre daha fazla arttı. Amerika'da kişi başı birer tane silah düşüyor. O da zoraki 917'de tabanca. Kuru sıkı mermide.
Burada satır, bıçak, testere ne ararsan var.
Burada da aynen her şey var abi yani gerçekten ülke çok kötü yerlere gidiyor.
Senin yaşlarındaki gençler ve senden biraz daha yaşı küçük olanlar uyuşturucuyla ilgili bir sıkıntı yaşıyor Türkiye gençler.
Abi Türkiye'de bana kalırsa belli karteller var. Mesela ülkeleri yöneten aileler var. Rockefeller'lar, Rothschild'ler. Ben bunlarla ilgili şey yazmış, tez yazmış insanıyım. Yani Wattpad'den kendi kitabımı çıkarmış insanlar.
Senin gibi çocuklar ne Rockefeller'ları biliyorlar Amerika'da. Yani bu aileleri biliyorlar.
Yani efendim abi? Aynen biliyorum abi. Abi bilmiyorum ya.
Dolayısıyla
Yani dolayısıyla o ülkelerin oyununa geçtikleri için abi bizim baştakiler de onlardan aynen abi.
müstemleke miyiz biz yani?
Onlar için biz bir oyuncağız yani. <laughs> Abi ben bazı kitaplar okuyorum. O kitaplarda da bunlar yazıyor. Aslında tarihini bilmeyen geleceğini göremez abi. Tarihini iyi bileceksin ki geleceğini göreceksin.
Tarihi çok iyi biliyoruz diyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Aynen. Yani tarihini iyi biliyorsa önce Ecevit'e baksın, Menderes'e baksın, sonları nasıl bitmiş ona baksın. Ondan sonra kendi geleceğine baksın. Ben kendimi bildim bileli o burada.
Yani bir şey de demek istemiyorum.
Dedin zaten diyeceğini ya.
Yani onları
Teşekkür ederim. Merhabalar kardeş. Ekonomiyi nasıl görüyorsun?
Merhaba ama tabii ki hiç güzel görmüyorum.
Niye? Geçinemiyor musun?
Herhalde yani bebeğim var. Onların ben yere geliyor mamalarını alamıyorum yani. Anladın mı? 600 lira mama, iki tane bebeğim. Alamıyorum yani.
Emziremiyor musun?
Hayır mama.
Anladım. Emziremiyor musun yani?
Hayır emzirmiyorum zaten.
Emzirmiyor. Bilerek emzirmiyor.
Bilerek değil.
Anladım.
Bebekler emmiyor zaten.
Öyle mi?
2 yaşında <laughs> evet bile.
<laughs> Tamam.
Ama yani ekonomi çok kötü yani.
Çalışıyor musun?
A'da epilasyon işi yapıyorum evet. Ama yetmiyor.
Eşin? Eşin?
O da çalışıyor.
Ona rağmen.
Yetmiyor.
Ev kira mı?
Kira.
Bu kadın cinayetleriyle ilgili neler söylemek istersin kardeş?
Kadın cinayetleriyle ilgili ne söyleyelim yani?
Görüyorsun son zamanlarda.
İyi bir şey değil tabii ki yani. Kızım var benim mesela. Öyle bir korkuyorum ki 7/24 arıyorum artık. Yani ben bunu yapmak zorunda mıyım 17 yaşında kızım habire? Aramak zorunda mıyım? Korkuyorum. Yani artık ben bile korkuyorum.
Annesin ya, o yüzden arıyorsun. Evladından endişe duyuyorsun, mecburen arıyorsun.
Ama evet o şekilde ortam ya. Her şey bozuk ya aslında biliyor musunuz? Yani asgari ücrete şimdi belki hani bir şey diyeceğim.
De.
Şimdi hakaret etmem.
Hakaret etmeden de.
Şimdi saygı duyuyorum Tayyip Erdoğan'a ama asgari ücretle bir kendi bir geçinsin ya. Bir kere denesin ya. Bizim acımızı çeksin lütfen. Lütfen şu 20 bine bir geçinsin ya. Az bir geçinsin. Hayır bir ay geçinsin. Fazla istemiyorum. Bir ay geçinsin. Yani şu şekil bakan, yani bak duygulandım. İnsanları anlasın. Anladın mı? Kızım okuyor. İki bebeğim var. Kira, fatura yetmiyor. Yetmiyor. Ben mama alamadım ya.
Eşin çalışmasına rağmen bir de.
Yetmiyor. Mama alamadım diyorum. Mama. Mama alamadım. Ağladığım günleri bilirim ben. Ne diyorsunuz siz? Bizi bu duruma düşürdüler.
Hakkını helal ediyor musun?
Etmiyorum. Etmiyorum ve duygulandım. Hakkımı helal etmiyorum kimseye. Yani çok zor. Gerçekten. Yemin ediyorum mama alamadım ya. Ya çok sinirliyim ya. Beni niye konuşturdunuz ki siz abi? Niye harbiden ekonomi çok kötü.
Allah kolaylık.
Yapmasınlar bunu ya. Asgari ücret olur mu ya 18-19? Kira 18.
Emekliler ne yapsın? 12.500 lira alıyorlar.
Kira 18 ama.
Aynen.
Ne yapacağız? Çok özür dilerim. Orospuluk mu yapacağız? Ben konuşurum valla. Biz onda yokuz, yapamayız ama yazık. Vallahi yazık. Ben bilirim, ekmek alamadığımı bilirim. Ya Besaja ekmek parasını borça gittiğimi bilirim ben.
Yemin ediyorum bak sıra meşelerde oturuyorum. Bir ekmeğe borç aldığımı bilirim. Besaçı da beni izlerse iyi tanıyor. Sürekli ben gittiğimi bilirim. O seviyedeyiz. Bir yandan borç ödüyoruz. Bir yandan bebek bakıyoruz. Aldığımız asgari ücret. Ya Allah aşkınıza ya yapmayın böyle. Yazık. Ben dayanamadım gerçekten, çok özür.
Allah kolaylık versin kardeşim.
Affınıza sığınıyorum. Ama ekonomi çok kötü. Çok kötü. Allah rızası için Cumhurbaşkanıma sesleniyorum ya. Acıyın ya. Koy şöyle bir elini vicdanına ya. Saygı duyuyorum, seviyorum da. Oyum da hep ona ha nedense. Babadan alıştı.
Ha bir de böyle.
Evet, babadan alıştı. Kızıma bile diyorum hani oyumuz Tayyip. Ama buna rağmen yapmasın bize bunu ya. Yapmasın. Çocuklarımız ölsün mü? Ha? Açlıktan ölsün mü? Benim çocuğum mama içmedi hatta bir gün. Ben sabaha kadar ağladım ya. Yoğurt verdim gece kaldırıp. Bunu bile yaşadım ben biliyor musun 3 ay önce. Yazık.
Teşekkür ederim.
Vallahi abi hakkınızı helal edin.